Bugün dükkan ücretsiz mega kutu geldi. Hoş geldi.
Arayacağım.
Şey gel beraber basalım.
Evet arkadaşlar bakın. İlk benden, sonra Alperen'den arkadaşlar.
Bir, iki.
Hayır, telefonu ağzına sokmuyor.
İkimiz 3 2 1 bastım. Kaç? 6 yazdı sana.
Oo, bu parladı.
Bana 3 yazdı. Alperen 6 yazdı arkadaşlar.
Parlıyor. Parlıyor.
Tamam.
Ben altın.
Yıldız Şeli.
Oo güzel, severim.
Ama yenisi.
Hadi parmak.
Evet.
Parmak.
Evet arkadaşlar, ben kendimin ismim KÜRŞAD PRO TÜRK yaptım.
Parmak.
Nasıl?
Ama güzel yıldız çiçeği çıktı ama.
Elif. Elif parmak.
Tabi.
Parmak.
Evet.
Hadi parmak. Elif parmak.
Bir tane de maç alalım.
Parmak.
Bir tanecik.
Parmak. Parmak. Gel buraya.
Ama sen de değil.
Tamam.
Tamam, haberin olsun, ben ismimi KÜRŞAD PRO TÜRK yaptım.
İyi yapmışsın. Şuna dikkat edin de almasın.
Tamam.
Abi şey yapayım.
Tabi benim bayağı bir şeylik kostümüm var. Tabi. <laughs> Yapma.
Hadi çıkıyoruz parka.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Mega kutuyu birlikte açtığımız için teşekkürler.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.